Son günlerde futbol gündemini meşgul eden transfer söylentilerinden biri, Brezilyalı stoper Diego Carlos'un L O S C Lille'e transferi olabileceği yönünde. Futbol severler için oldukça heyecan verici olan bu söylenti, Lille savunmadaki ihtiyaçları ve Diego Carlos'un uluslararası kariyeri göz önüne alındığında büyük bir ilgiyle takip ediliyor. İspanya, İngiltere ve Brezilya'da elde ettiği deneyimle oldukça güvenilir bir isim olan Diego Carlos'un Lille olası gelişi, kulübün savunma hattında taze bir soluk getirebilir mi? Bugün bunu mercek altına alacağız. Diego Carlos, son dönemde Sevilla'da gösterdiği performans ve ardından Aston Villa'daki tecrübesiyle dikkat çekmiş bir oyuncu olarak biliniyor. Özellikle Sevilla formasıyla UEFA Avrupa Ligi'ndeki başarılı performansı, savunmadaki agresifliği ve hava toplarındaki etkinliği onu Avrupa'nın önde gelen stoperlerinden biri yaptı. Şimdi ise Ligue birin rekabetçi ortamında Lille için isminin geçmeye başlaması yeni bir meydan okuma anlamına gelebilir. Transfer söylentileri ile birlikte hem Fransız spor medyasında hem de Lille taraftarları arasında ayrı bir heyecan olduğunu belirtmek gerek. Bu tür transferler takımların sezon öncesi hazırlıklarına ve ligdeki hedeflerine doğrudan etki yapma potansiyeline sahip. Bugün olası transferin tüm yönleriyle ne anlama gelebileceğini masaya yatırıyoruz. Diego Carlos'un futbolculuk kariyerine kısaca göz attığımızda, Brezilya'nın Sao Paulo kulübünden Avrupa'ya uzanan zorlu bir yolculuk görüyoruz. Estoril ve Nantes gibi kulüplerde parladıktan sonra Sevilla'da yıldızını iyice parlatan oyuncu, özellikle iki bin on dokuz iki bin yirmi iki döneminde Avrupa futbolunun radarına girmeyi başardı. Sevilla ile kazandığı UEFA Avrupa Ligi şampiyonluğu kariyerinin dönüm noktalarından birisi oldu. Aynı zamanda fiziksel gücü, uzun toplardaki hakimiyeti ve sert savunma karakteriyle Premier Lig'in yolunu tuttu ve Aston Villa deneyimiyle büyük liglerde tecrübe kazandı. L O S C Lille'in son sezondaki performansına bakarsak, özellikle savunmada lider karakterli bir oyuncuya ihtiyaç duyduğu net biçimde görülüyor. Takımın defans hattında istikrarsızlıklar yaşanırken, tecrübeli ve uluslararası düzeyde kendini kanıtlamış bir stoperin transferi Lille'in oyun kalitesini artırabilir. Diego Carlos, hem birebir savunmada hem de toplu oyunda takımın savunma yükünü rahatlatacak bir isim. Üstelik liderlik vasıfları sayesinde genç oyunculara mentorluk yapabilecek kapasitede.
Diego Carlos'un oyun stili, fiziğiyle Ligue birin hızlı ve fiziksel yapısına oldukça uygun. Ligdeki güçlü forvetlere karşı koyacak güvenilir bir barikat arayan Lille teknik heyeti için Diego Carlos tarzında bir oyuncu şu an tam ihtiyacı karşılayacak nitelikte. Ayrıca duran toplarda gol tehdidi oluşuyla takımın hücum gücüne de katkı sağlayabilir. Diego Carlos gibi tanınmış bir oyuncunun transferinin yalnızca sportif değil, ekonomik etkileri de büyük olacaktır. Her şeyden önce oyuncunun geçtiğimiz yıllarda transfer edildiği bonservis bedelleri ve aldığı maaş, Lille yönetimi için dikkatlice planlanması gereken bir bütçe anlamına gelir. Finansal fair play kuralları çerçevesinde hareket eden Fransız kulübü, potansiyel transfer ücreti ve maaş paketini optimize ederek kulübün mali dengesini bozmadan bu transferi gerçekleştirmek zorunda. Ancak Diego Carlos'un marka değeri ve tecrübesi sponsorluk gelirlerinde ve gişe satışlarında pozitif bir etki yaratabilir. Sosyal açıdan bakıldığında ise Diego Carlos'un transferi Lille taraftarı nezdinde büyük bir heyecan ve beklenti yaratacaktır. Taraftarların takımlarına olan ilgisinin büyümesi, kombine satışları ve maç günü atmosferine de doğrudan yansır. Aynı zamanda medya ilgisi ve sosyal medya etkileşimlerinde de ciddi bir artış gerçekleşir. Böyle bir oyuncunun transferi Lille'in Avrupa arenalarında da daha görünür olmasını sağlayabilir. Bununla birlikte takım içi dengeleri de gözetmek gerekir. Yüksek profilli bir transferin genç oyuncular üzerinde baskı yaratma olasılığı ve aynı zamanda takım içi rekabeti artırması olasıdır. Tüm bunlar doğru yönetildiği takdirde takımın genel motivasyonunu ve performansını yukarı çekebilir. Bu transfer gerçekleşirse Lille için yeni bir dönem başlayabilir. Diego Carlos gibi uluslararası tecrübesi yüksek bir stoperin gelişi, kulübün ligdeki savunma güvenliğini artıracağı gibi Avrupa kupalarında da iddialı olmasını sağlayabilir. Özellikle genç ve dinamik oyuncu yapısına sahip bir takımda böyle bir liderin varlığı saha içi organizasyona çıta atlatabilir. Lig birin rekabetçi doğasında yıldız transferlerin takımlar arası güç dengesine etkisi her zaman büyük olur. Diego Carlos Lille'i hem kadro derinliği hem de tecrübe bakımından bir adım öne taşıyabilir. Ayrıca transferin gerçek olması halinde Lille'in savunma hattında yaşadığı istikrarsızlıkların minimize edilmesi, sezon sonunda hedeften sapmaların önüne geçilebilir.
Takımın genç savunmacıları ise böylesi bir liderden hem saha içinde hem de saha dışında fazlasıyla tecrübe kazanacaktır. Elbette futbolda hiçbir transfer kesin sonuç getirmez. Diego Carlos'un sakatlık geçmişi ve uyum süreci en önemli soru işaretleri olarak öne çıkıyor. Ancak fizik gücünü ve oyun disiplinini sahaya yansıtabilirse, Lille'in gelecek vizyonunda belirleyici bir rol üstlenip kulübü tekrar Ligue birde ve Avrupa'da üst seviye başarıya taşıma ihtimali yüksek görünüyor. Diego Carlos'un LOSC Lille'e olası transferi çok boyutlu bir etkiye sahip olacak gibi duruyor. Sportif açıdan savunmadaki zafiyetlere çözüm olabileceği gibi takımın genç oyuncularını da geliştirme potansiyeli taşıyor. Ekonomik boyutta ise transferin marka değerine, sponsorluklara ve taraftar ilgisine olumlu katkı yapması muhtemel. Bütün bu değerlendirmeler ışığında transferin gerçekleşmesi halinde Lille'in hem Ligue birde hem de Avrupa kupalarında daha iddialı bir profil çizeceğini söyleyebiliriz. Elbette transferin gerçekleşip gerçekleşmeyeceği, oyuncunun takıma uyumu ve sezon içindeki performansı gibi belirsizlikler bulunuyor. Transferin kulübün uzun vadeli hedeflerine hizmet edip etmeyeceği ise zamanla netleşecek. Son olarak Lille'in bu süreçte stratejik bir yaklaşım izlemesi, hem sportif başarıyı hem de ekonomik sürdürülebilirliği gözetmesi gerekecek. Diego Carlos'un tecrübesiyle takımın yeni başarı hikayelerinin mimarı olup olamayacağını ise önümüzdeki günler gösterecek. Bizler de gelişmeleri yakından takip edeceğiz.